Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bilgin Motor'dan tekrar hepinize merhabalar. Umarım sağlık saatleriniz, keyifleriniz yerindedir. Bugün Diyarbakır Bağlar'dan gelen Abdül Yılmaz kardeşimizin 560 XP'sinin silindir piston değişimini yapacağız ve periyodik bir bakımdan da geçireceğiz makinamızı. Piston vaziyetini size şöyle aktarabilirim kısacası. Sekmanları dağılmış. Silindir piston takım halinde değişmek durumunda kaldı. Çünkü silindirin iç kısmında büyük bir yara söz konusu arkadaşlar. O yüzden takım halinde değişeceğiz. Orijinal malzemesi, güzelce makinenin temizliği yapıldı. Şimdi dizmeye başlayacağız. Bu şekilde arızalı makinelerinizi bize ta ki 1980 modelden tutun 2023 modele kadar olan bütün üretim makinelerinin seri fark etmeksizin, model fark etmeksizin hepsinin tamir, bakım ve servisini üstleniyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Videoya başlamadan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi periyodik bakımdan kastımız makine ne yapacağız? Onu da aktarmış olayım. Makinenin şöyle göstereyim size. Çillop gibi bir dağıldık elimizde. Sıfır orijinal silindir pistonunu takacağız arkadaşlar. Eski silindir contası. Bunu da yenileyeceğiz. Yenisi de burada. Onu da göstereyim. Bir periyodik bakımdan bahsettiğimiz için makinenin sağ keçe ve sol keçesinde yenileyeceğiz gran keçelerinin. Ayrıca ekstra olarak da bir bakım olsun diye makinenin karbüratör diyaframlarını güzelce değişeceğiz ve çiçek gibi yapacağız inşallah. Şimdi pistonumuzu bağlayıp arkadaşlar başlıyoruz. Şuradan pistonu ben alayım. Biri burada, biri burada, biri burada. Pistonumuz bilyalarımızla beraber takım geliyor arkadaşlar. Şöyle pistonu sağ tarafa doğru alayım ben.
Bunun içinde fabrikanın güzelliği de işte takım yolluyor burayı.
Bunu diyor ki istersen diyor dekompresörü kilitleyebilirsin diyor buradan. Kilitleyebilirsin diyor. Ama biz böyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar.
Fişek. Hocamızın sesi gayet güzel arkadaşlar. Her zaman gibi. Hiç değişmedi. İmamımız hep aynı. Şimdi pistonu güzelce yağlıyoruz. Opet yağdan şaşmam. Pistonu ufakça bir yağlıyorum. Şöyle silindirin içine de ufakça bir yağ vuracağım. Bundaki amacımız arkadaşlar silindirin yerine daha rahat oturması, herhangi bir şey değil. Silindirin rahat oturup ilk çalışmada silindir yüzeyine bir zarar vermemesidir. Tek amaç söz konusu olan budur. Bunu da bilgilendirmesini yapmış olayım. Tabii ki siz bu videoyu izlerken arkadaşlar biz bunları emek vererek, vakit vererek bir şekilde çekmeye çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Sakın şöyle düşünmeyin ki bunlar video çekmeyi bıraktı, işi bıraktılar. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Biz ancak fırsat bulup çekebildiğimiz kadarını size aktarabiliyoruz. İnanın gelen ve yapılan modellerin, makinaların haddi ve hesabı yok. Çok şükür insanlar, siz değerli takipçilerimiz yine sahip çıkıyorsunuz, itimat ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Şöyle artık aktaralım yerine. Yavaş yavaş. Sadık ustamı da göster. Ben silindiri bağlarken.
Evet, şimdi Sadık ustamızdan kısa bir görüntü sizlere sunalım. İkinci ustamız Sadık Usta. STIHL dal budama 0.19 Sadık Ustam da piston değişimi yapıyor. Onu izliyoruz. Öyle.
Arkadaşlar pistonu yerine indirdik. Kontrolü sağladık. Şimdi cıvatalarını vuracağız. Karşılıklı bir seferde sıkıp dibe indirmeye gerek yok. Bunu bu tarafa attım, o bu tarafa geçmiş. Neyse. Sağlam mı? O piston bozuk çıkmış. Biz şimdi bunları
Yıllar geçse de affetmedi.
asla diyor.
Karşılıklı sıkmakta her zaman fayda var arkadaşlar. Onu da aktarmış olayım. Bir seferde tam değil. Yavaş yavaş sıkarsınız. Şimdi silindirin dekompresörünü bağlayacağız. Ondan sonra karbüratörün diyaframlarını değişip krank keçelerini bağlayıp çıkacağız. Arkadaşlar şimdi egzozu takıyoruz. Egzozu takarken bu alt iki civatayı takmayı unutmayın mutlaka. Yoksa ilk sadece ikiyi taktığınız zaman alttaki ayak kasıntı yapar. Civatayı vurmaya kalkarsınız, alttaki yatağı sıyırırsınız. Öyle yapmayın. Sakın buna aldanmayın. Bu çünkü anahtar sıyırıyor. Yani torklu anahtarı alıyorsun. Güzel taştan şaşmıyorsun burada. Hala abone olmadın değil mi? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Şimdi karbüratör kısmına geçiyoruz. Karbüratörün diyaframlarını değişeceğiz. Güzelce bir bakım yapacağız. Sonra vereceğiz. Bismillah. Ah. Mahvettik onu.
Girdim.
Arkadaşlar orijinal diyaframlarımız biraz dağıttık ama sıkıntı yok. Şu alt, şu üst. Şöyle göstereyim size bundaki deforme işte bu. Buranın görevini size anlatacak olursak arkadaşlar, biri yakıt çekme, biri ise basmaya yarıyor. Yani makineniz geç çalışıyorsa muhtemelen üst diyaframlarındandır. Bunu unutmayın. Üç parçadan oluşuyor. Yeni nesil bir diyafram sistemi. Çökmeye çok daha fazla dayanıklı. Zaten bu alttaki yakıt sızdırmamak için kullanılıyor. Bu kısım yakıtın sızdırılmamazlığını önlemek için kullanılıyor. Bu işte bunun çöküntüsünü azaltmak için. Bu ise direkt yakıtın çekiş mekanizması. Ay, eski makineler arayacaklar. Arayacağız. Ama bulamayacağız. Bir gün gelecek arkadaşlar, herkes Çin'e dönecek.
Oradan geliyor.
Bu lafımı da unutmayın.
Hasan burada mı?
Yok reis. Evet, bu kısmı dizdik. Şimdi şunu temizleyelim. Bu kısmı arkadaşlar açmışken pisli değil. Ama size şöyle gösterecek olursam benim yakıtın şundan sızıp geçiyor. Yani sizin verdiğiniz yakıt karbüratörden depoya, depodan buraya geliyor. Şundan sızıp geçiyor. Bakın şimdi bunda içindeki yağa bakın mesela kırmızı bir yağ kalıntısı var. Yani bunda orijinal yağ kullanılmamış. Bu hemen yakalanıyor. Sakın sanmayın ki işte anlamaz. Fabrikaya yolluyoruz makineleri. Anlamaz bilmem ne olur. Öyle değil. Beşer şaşar ama bilgin motor şaşmaz.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan diyaframlarımızı değiştireceğiz. Videoyu uzun tutmamak adına burayı da hemen değiştiriyorum. Bildiğiniz diyafram işte. Çok antik. Arkadaşlar şimdi bu keçeyi söktük. Keçe yerine alacağız. Şöyle göstereyim size durumunu keçenin. Şimdi dıştan baktığınızda sağlam görünüyor. Fakat bunların birçok noktasında yarık ve benzeri şeyler olması çok sıradan, normal yani. Bunu ister dıştan böyle basit bir şekilde de alabilirsiniz. Aleykümselam. Hop, bam. İşte bu kadar. Şöyle kontrolünü sağlıyorsunuz. Ha bunlar patlak diye mi değişiyoruz? Hayır. Bir tedbir amaçlı arkadaşlar bunları. Çünkü makine yeni yapılmış. Tedbiren bunları değişmemiz söz konusu. Hem sağ hem sol orijinal keçeleriyle beraber şimdi değişeceğiz.
Başlıkta boşluk var mı sağa sola bak bakayım. Orada değil, o taktığın redüktörde.
Fişek.
Tamam, o alttaki civatayı da şimdi sık.
Şimdi bunu bağlayacağız. Keçesi değişti arkadaşlar. Şimdi sıkıp bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdi şurayı taşıyıcı kolunu da bağlıyoruz. Çalıştırmaya geçeceğiz. Hoppa. Canavar canavar. Ejderha gibi. Bir baktım diyor. Şimdi şunu da bağladık mı efendim? Efendim bu da tamam. Şunu sağa da bağlayabiliriz, sola da bağlayabiliriz. Şuraya bağlayalım. Yakmasın. Tabii ki benzin filtresini kontrol edeceğiz.
Bu filtreyle çalıştırmayacağız. Kendi orijinal filtresi.
250'lik tamam vardı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Attık yerine.
Arazi benden niye şey yapmadın?
Benzine koyup marşı vuruyoruz.
Hasan Hoca teşekkür ederim. Haydi neresi? Reklam yapmasın. Yani motor şey.
Benzinimiz tamam arkadaşlar.
İkisi de 210, 381, 341.
Bakalım kaç kolda çalışacak. Tahminleri alalım. Oradan canlı destek.
Ama
Başka birine bağlantı. Yardımcı oluyor babam.
ney?
Ben 3 diyorum.
Sadık Reis.
Sen 250 mi istiyorsun?
Çin'de Sadık Reis'i göster.
250'ninkini mi istiyorsun?
Sadık Ustam
Tamam, 250 ben sana yollarım.
Arkadaşlar bela oldular kafamıza.
Yarın gün içinde beni arayacaksın.
kaç kolda çalışacak Ali Usta'nın yaptığı?
Tamam, şimdi aklıma geldi bak.
2.
Kaç kolda çalışacak?
Ben 3 demiştim.
Kaç?
Tamam mı?
3 demiştim ben.
Ben de o civarda diyorum.
Alo.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bismillah.
Yarın gün içinde beni ararsan, yarın gün 250 lira o malzeme.
2 demiştim.
Fazla yağ var onda, biraz normal.
İstersen gönderirim sana. Tamam. Ne?
Aşırı yağ var. Yağ at.
Geri vitesine koy, geri vitesine.
Efendim?
Abdül kardeşim hayırlı olsun. Makinamız Diyarbakır mıydı? <laughs> Unuttum.
Gel bak.
Diyarbakır Silvan galiba.
Bağlar.
Unutmuş. Ne?
Bağlar.
Bağlas bir yere işte. Unuttuk. Hayırlı uğurlu olsun. Senin pistonun atıldı. Orijinal makinenin rodajını biz de yapacak. Sana gelecek arkadaşlar bu şekilde. Makinalarınızı bize yollamayı unutmayın. Burası Bilgin Motor Trabzon. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.